93. Nasıl denk getirdin be mübarek? Sanki sana inanan var. 93,93. Çok hassas bir terazileri var. Yani bu kadar güzel yalan söyleyeni ilk kez görüyorum. Çok güzel yalan söylüyor. Dünyada 23 artıyor, Türkiye'de %93 artıyor. İşte aradaki 70'in sorumlusu Erdoğan'dır değerli arkadaşlar. Biz çözeriz diyor. Sabredin, şükredin diyor. Muhalefet edene de şükürsüzler diyor. Nasıl çözecekmiş? 2023'te diyor bir daha beni seçin, o zaman çözeceğim. Ya 20 sene önce söyledin sen bu masalı. 20 sene önce ne dedi bize? Cumhuriyet'in 100. yılında 2023'te 2 trilyon dolar milli gelirimiz olacak. Kişi başına 25 bin dolar olacak. 500 milyar dolar.